Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. En baştan ben başladım, öyle yaptım. Sizi bekletmemek için. Ortaya düştüm tabi. Çok güzel olduğum için. Şöyle başka başka. Balta. Kılıç baltadan kötüdür arkadaşlar. Bunu da en baştan diyeyim. Bal balta daha iyi. Şey yaparsanız şey mi alayım, kılıç mı alayım, kılıç mı alayım, balta mı alayım derseniz balta daha iyi. Hmm. Hemen şöyle dalıyorum her tarafa. Buraya hiç kimse gir girdirmemeye çalışacağım. Şu anda biri girdi herhalde. Hissediyorum azıcık. Bakalım bakalım. Girmiş mi tahminim gibi. Şunu görmedim. Mesela. Hemen um, kafalara dönüyorum. Daha iyisi yok. Bir dakika. Tamamdır. Hemen şunları bir yiyelim. Daha çok isterseniz gönderirim. İşte. Lan bu adam da bayağı acıkıyor ya. Adama yemek dayanmıyor. Ver. Ye ye. Heh. Ye. Bak demiştim ben hissediyorum diye. Gel gel. Gel ben yapayım hatta yolunu gel. Gel gel. Al. Al. Gel de kır bunları. Hop. Al bak buradan da gelebilirsin. Ama bak buradan da uç gel. Sana yol yaptım. Gel. Gel gel. Gel gel gel. Her türlü yenerim ben seni. Herhalde. Atmazsa tabii. Bu da atıyor işte. Hadi atma da. Hadi atma da öyle yapayım hadi. Hemen şuna gidiyoruz. Hadi atmasaydın da kapışalım. Atmasaydı öldürüyordum onu.
Şuradan bir girelim. Girdik. yirmi yedi, yirmi altı. En güzel yeri kime vermiş? Ben değil. En güzel yeri şunlardan birine vermiş. Şu mesela geniş. Şu da geniş. Şuna kötü vermiş, çok az. Şu yanımdakine saldırmaya çalışacağım. Bu daha yakın. Yol yaparsa oraya hemen ona geçeceğim. Onun şeridine oradan gideceğim. Şu ağacın üstüne konmaya çalışacağım ve konamadım. Hemen şunları bir alayım. Daha demin ne güzel ortaya düşmüştüm tam. Benim adam çok acıktığı için et alıyorum. Hemen şunu, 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 şunu. Şunu yaya almama gerek yok. Var zaten bir tane. Hoppa. İşte istediğim. Hemen oklar da burada. Hemen düzenliyorum. Şöyle. Ay pantolon var mı? Şöyle. Hemen. Şöyle dört tanesini koyduk. Şu adamın şeridine yol yapmaya çalışacağım. Bu nereye gidiyor? Karşıya mı? Hangisi daha yakın olur bana? Hmm. Şuraya gideyim ben en iyisi. Çaktırma. Adam hepsini sömürüyor. Oraya gidersem zaten garantiye ulaşırım ben. Garanti. En güzel yeri şuna vermiş. Oyun. Şundan bir tane. Şundan bir tane. Şunu niye koyduysam dört tane çıkacaktı oradan. Tüh. Ah. Ya Allah'tan ki düşmedim. Atıyorlar arkadaşlar böyle. Ben de atmayı deniyorum bazenleri. Bazen atamıyorum. Onun için sorun yaşanıyor. Daha demin yapamasaydım mesela olmayacaktı. Oo, balta. Baltayı da kullanacağız. Adam hiçbir şey görmemiş. Kör ya. Heh, şöyle. Nerede ya bu? Üstümde giyindim de. Daha iyisi var mı? Yok.
Hemen baltayı da şöyle kaptık. Yemek için. Şunu bir şöyle yapalım. Yemek şöyle. Hı. Başka başka bir tane bile yok mu ya üstümde? Tüh. Hemen şundan bir tane keseyim. Şunu görmüş mü bu? Hemen bakalım. Yok. Hiçbirini görmüyor adam. Kör ya. Hı? Balta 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 balta. Aa. Arkadaşlar adam bana önden saldırmasına rağmen ben yendim. Şu adama da geçiş verme, verdirmemeye çalışacağım. Adam acıktı. Ye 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 ye. İki kalbim var, iki kalbim var. Hızlı. Üstümü giyeyim ben şöyle. Hemen şöyle. Başka iyisi yok. Üzerimde yok yani arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Şunlar gerekli ama. Gerekleri bile atıyor. Şunu öldürmem lazım. Şu adamı öldürmem lazım. Tehlikeli. Tehlikeli bir adam. Seni öldüreceğim. Lan benim adamla ne çok acıkıyor. He? Arkadaşlar tam tamına iki kalple kurtuldum. İki. Nay, nay. Herhalde en önce ben gideceğim ortaya. Şöyle güvenli bir yol yaparak gideceğim. Düşmeyeyim diye. Hop. Benim adam gene acıktı. En baştan diyeyim ona. Hemen ye şunları ya. Bak gelirsen yanına kötü olur. Bazıları gelmiş de öldürmüşler. Bir tek ben ve şu adam kaldı. Hepsini şunların bir alayım ben. Üstümde hemen şöyle. Üstümde baya baya bir şeyler var. Aldık. Aldık. Pantolon yok. İyi. Hemen şöyle ok. Aha. Aha. Şu adamı bir öldürmeye çalışayım ben, şansımı deneyeyim.
Bir dakika şu. Hop. Ya. Atamıyorum. Ya atamıyorum. Gitmiyor. Ok mu yasak? Ok mu yasak? Gideyim de şu adamın yanında öldüreceğim ya. Bu final yazıyor. Böyle. E final olsa ne yazacak? İnşallah beni öldürmez arkadaşlar. Öldür, kendimi öldürdürmemeye çalışacağım. Hemen güvenli yol yaparak gideceğim. Onun yolunu da yapmış olacağım. Gel sen gel gel. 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 Yanıma gel gel. Gel sen yanıma gel gel. Lan oğlum sıkamıyorum oku ya. Bir sıksa iyi edecek. Yoksa sinirleniyorum. Ben hemen şunun bir işini halledeyim. Cezasını keseyim ben onu. Kesmeye çalışayım daha doğrusu. Gel. Gel oğlum. Gel yavrum. Gel minnoşum. Gel oğulcum. Bak güvenli yolda yaptım sana. Bak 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 bak. Ellerimle hazırladım hepsini. Seni öldürmek için. He? Tam da şöyle gireyim adama. Ağız burun göz gel gel. Hadi adamsam yanıma gel. Yanıma gel lan adamsan. Adam değilsin işte. Belki kız da olabilirsin. O beni hiç ilgilendirmez. Orası beni hiç ilgilendirmez. Wow. Gel gel. Gel. Cezanı keseyim ben senin. Wow, arkadaşlar birinciyim. Başka biri var mı lan? Biri var herhalde. Birinciyim şu anda arkadaşlar. Mis. Gördünüz hepsini temizledim. İşte böyle daha demin de böyle hepsini tık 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 temizledim. Videoyu atacağım. Hadi bay bay.